Sorumuzdayız. Diğer sorumuzda aşağıdaki akarsulardan hangisinin havzasında geniş tabanlı vadilere ve mendereslere mendereslere daha yaygın olarak rastlanır? Şimdi arkadaşlar, şimdi baktığımızda geniş tabanlı vadiler özelliği şu, yani derinliği az, genişliği fazla olan vadilerimizdir. Diğeri de şu, menderesler, yani akarsuların havzasında yaptığı salınımlardır. Biz Türkiye'de bu şekillere baktığımızda özelliği şu, Türkiye'de eğimin az olduğu yerlerde ortaya çıkan şekillerdir. Örneğin Gediz, Batı Anadolu bölgesinde yükselti az, eğim az, o yüzden akarsuyumuzun çevresinde bu şekillere yaygın rastlanır. Diğer şıkkımız Kızılırmak, baktığımızda akarsuyumuzun geçtiği yerlerde eğim fazla, eğim fazla olduğu için de bu şekillere yaygın rastlanmaz. Diğer şıkkımız Yeşilırmak, benzer durum söz konusu, geçtiği yerlerde eğim fazla, hız fazla, o yüzden rastlanmaz. Diğer şıkkımız Fırat, Türkiye'de yükseltinin en fazla olduğu bölgeden kaynağını alır ve havzasında genelde dik ve derin vadiler vardır, rastlanmaz. Diğer şıkkımız Manavgat, Akdeniz bölgesindeki eğimli arazilerin kaynağını aldığı için de yine havzasında dik ve derin vadiler vardır, rastlanmaz. O yüzden sorumuzun doğru seçeneği de A şıkkıdır.